En merhametli burçlar belli oldu. Hiç kimseye kıyamıyorlar. Sürekli insanların yardımına koşuyorlar. Her burcun kendine özgü güçlü yönleri vardır. Ancak bazı burçlar doğuştan sahip oldukları merhamet duygusuyla diğerlerinden öne çıkarlar. Peki hangi burçlar daha merhametli? İşte en merhametli burçlar. Balık, Yengeç, Terazi, Boğa ve Aslan burçları başkalarının acılarını derinden hisseder ve yardım etmek için ellerinden geleni yaparlar. Balık burcu, duygusal zekası ve empati yeteneğiyle tanınır. Balıklar, çevrelerindeki insanlara karşı son derece anlayışlı ve yardımseverdirler. Yengeç burcu, aileye ve sevdiklerine olan bağlılığıyla bilinir. Yengeçler, bir yakınlarının sıkıntı içinde olduğunu fark ettiklerinde onlara yardım etmek için ne gerekiyorsa yaparlar. Terazi burcu sık sık başkalarının derdine derman olur. Duygusal zekaları sayesinde insanların ihtiyaçlarını hemen fark ederler ve onları asla yalnız bırakmazlar. Boğa burcu sabırlı ve kararlı bir yapıya sahip olsa da kalbinde derin bir merhamet barındırır. Boğalar güven duygusu yaratmada çok iyidirler ve sevdiklerine karşı şefkatli ve nazik davranırlar. Aslan burcu genellikle güçlü ve kendine güvenen bir kişilik olarak bilinse de derin bir şefkat ve merhamet duygusuna sahiptir. Aslanlar yardımseverlik ve cömertlikleriyle tanınırlar.